Senin bu kayınpeder de iyi kazıklıyor milleti ha.
Kazıklar vallahi kimsenin gözünün yaşına bakmaz. O ne insafsızdır o.
Çok zengin herhalde. Baksana Halil şehir Malil şehir.
Bize bir faydası yok. Hadi bizi bırak. Ne kızına ne oğullarına.
Aa.
O karı yiyor paraları, o karı.
Aa, Sultan Hanım mı?
Adı batasıca Sultan. Onunla birlikte eskici Hüseyin.
Yok ya. Yoluyorlar ihtiyarı desene.
Yoluyor kitapsızlar.
Bankada açar yakında senin kayınpeder.
Açar Halil Bank. Torbaları doldurdunuz. Akşam kimler geliyor ziyafete?
Kim gelecek canım? Katille eseri. Aman ha, Cemil Bey duymasın.
Duyar o. İşte tünede bile baykuş pencereye.
Sıtkı Bey, toplantı mı var?
Eyvah. Toplantı değil Cemil Bey. Öyle aramızda.
Ne o elinizdekiler?
Sana ne be mübarek.
Eve alışveriş yaptık biraz Halil Gıda'dan.
Ha, peki bitti mi katillerin tablosu?
Bitti bitti.
Tek tek in şu basamaklara hadi. Dumkov musun? Aa, bak Ayşe yenge, Cafer amcalar.
Ha.
Hadi mezara, günaydın.
Günaydın.
İyi günler. Nasılsın Ayşe Hanım?
Çok şükür sen.
Biz nasıl olalım? Koşturmaca. Sabahtan akşama kadar.
Gezmeye mi götürüyorsunuz Abadi'yi?
Ayşe yengeye alıştırıyorum Sıtkı Bey amca. Biz Almanya'ya gideceğiz ya bayramda. Ona bırakacağız Abadi'yi.
Seni götürmüyorlar mı Ayşe Hanım?
Pasaportu yetişmiyor Cafer amca. Götürecektik de.
Hadi bakalım.
Halis!
Efendim Cemil Bey amca.
Sana bir şey söylediler mi?
Kimler?
Ressam ressam. Toplantı varmış onlarda bu akşam. Ben uğrayacağım.
Ben de uğruyorum Cemil Bey amca. Otururum bir köşede kolamı içerim.
Hadi Halis.
Bir dakika Ayşe yenge. Ne oluyor öyle hadi hadi. Bir şey konuşuyoruz şurada.
Hayvan sıkıştı ama oğlum.
Biz de sıkıştık. Ne yapalım? Bak dikkat et. Sakın Sabri Bey amcaların balkonun altına kakasını yapmasın. Duydun mu?
Hasta mı anne?
Yo.
Niye kalkmadı?
Tavır yapıyor bize Aydın, anlamıyor musun?
Anlamıyorum vallahi.
Aydın, bizim hemen bir ev bulmamız lazım.
Bulamıyoruz sevgilim. Ev fiyatlarını sen de gördün.
Satılıktan vazgeçtim Aydın. Kira mira bulalım bir ev, çıkalım gidelim buralardan.
Bilge, orada mısınız?
Buradayız babacığım, gel. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Oo, kahvaltıyı siz mi hazırladınız?
Biz hazırladık efendim, buyurun.
Annen kalkmadı mı?
Kalkmadı baba, tavır yapıyor bize herhalde.
Yok canım, olur mu öyle şey? Ne tavrı? Kırıklığı vardı biraz. Bir bakayım ben.
Söylemeyecektim bunu Bilge.
Söylerim. Eşek yerine koymasın onlar da bizi.
Nazancığım, uyandın mı?
Uyandım, gel Şükrücüğüm.
Kalkmayacak mısın?
Kalkmayacağım valla.
Çocuklar kahvaltıyı hazırlamışlar.
Aferin, bir sabah da onlar hazırlasınlar. İşte böyle.
Bilge biraz alınmış.
Neden alınıyormuş?
Bize tavır yapıyor diyor.
Evet yapıyorum Şükrücüğüm. Anlasınlar biraz. Hiçbir işe el sürmüyorlar. Yiyip içip yallah.
Haklısın.
Hele o Aydın'ın yüzünü bile görmek istemiyorum.
Hadi oturalım mı?
Babanı beklemeyecek misin?
Gelir herhalde.
Ali?
Banyoda çıkar şimdi. Benim hemen yiyip gitmem lazım. Kimseyi bekleyemem vallahi. Geç kalıyorum.
Ben de.
Çay?
Kahve yok mu?
Yok. Of Aydın ya. Bazen öyle şeyler istiyorsun ki. Otel mi burası?
Sana da ne yapsak batıyor bugünlerde ha.
Oo. Aydın'la Baygın kahvaltıya başlamışlar bile. Günaydın efendim, nasılsınız?
Günaydın.
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
İyi. Annemler nerede?
Annem yatıyor.
Aa, hasta mı?
Hayır. Kalkmıyor bizi görmemek için.
Beni daha doğrusu.
Başladınız mı?
Başladık. Benim hemen gitmem lazım. Kusura bakma babacığım.
Ben de öyle efendim.
Ne kusur evladım, afiyet olsun.
Annem gelmiyor mu?
Gelmiyor, yatacak. Sen benimle konuşma.
Niye baba, ne yaptım?
Daha ne yapacaksın? Arabayı servise verdik.
Eyvah! Ne kadar masraf çıkardılar kim bilir.
Rezalet, battık. Ne debriyaj balatası kalmış ne fren. Sevgilisine direksiyon talimi yaptırıyor beyefendi. Hadi bakalım bir daha alabiliyor musun arabayı?
Yürüyecek miyim baba?
Yürü. Otobüse bin. Herkesin çocuğu babasının özel arabasıyla mı gidiyor okula? İnsan biraz utanır be.
Anneme ne götüreceğiz Davut?
Alırız iki kutu Cemilzade lokumu. Kaymaklı fıstıklı.
Hı hı, olur, lokumu sever.
Hı hı. Heh, geldiler.
Hı hı. Buyurun. Ne yaptı?
Her bir şeyini yaptı anne. Ayşe yengem de çok güzel gezdirdi. Süpürgeyle faraşla topladı öyle pisliklerini.
Oo.
İyi artık. Adlı adınca anlat bari. Yemeğimizi yiyoruz Dumkov.
Anne bak ne diyor.
Hani Dumkov yoktu Davut?
Aa, senin de ağzına biber süreceğim bak.
Sür anneciğim.
O nasıl şey abla? Koskoca adama biber mi sürülür?
Şakalaşıyoruz Ayşeciğim. Hadi sen doğru banyoya yıka güzelce Abadi'nin ayaklarını. Gel kahvaltıya.
Oh, öyle acıktım ki anne.
Afiyet olsun yavrum, guten Appetit.
Yumurtalar falan. Kurt gibiyim şimdi. Ayşe yengeme güvenebilirsin anne. Ama diye öyle güzel bakıyor ki. Her şeyi öğrettim ona.
Aferin yavruma.
Yavaş. Yavaş. Boğulacaksın. O ne biçim yemek yemek? Löp löp. Nefes al biraz.
E ne yapsın? Çok acıkmış çocuk Davut. Bırak.
Çok acıktım baba. Çocuğum ben, yemem lazım. Hormonlarım nasıl gelişecek başka türlü?
Çüş artık. Eşek kadar adam. Çocukmuş.
Çocuğum baba, evet. Kemiklerimin kuvvetlenmesi lazım benim.
Boşan da semerliye.
Ah, yıkadın mı Ayşeciğim?
Yıkadım abla güzelce.
Aferin sana. Bu Ayşe her şeyi öğreniyor Davut. Çok akıllı maşallah.
Akıllıdır benim kızım. Geç şöyle otur bakayım karşıma.
Geldim enişte.
Çok akıllı maşallah. Tertip hala çarpım cetvelini öğrenemedi, o öğrendi.
Öğrenebilir mi o kas kafalı?
Kas baba kas. Sor bak Ayşe yengeme. 6 kere 8.
48.
Aferin.
Hı. Ayşeciğim, bak bir daha söylüyorum. Biz yokken sakın sakın o Galip buraya adımını atmayacak.
Sakın, duydun mu?
Tamam abla.
Ona göre babam kırar bacağını.
Bütün komşulara da Cafer Efendi'ye de tembihleyeceğim.
Ayşe. Aman kızım. Kapı çalınırsa delikten bakmadan açma.
Aman sakın sakın.
Ben de söyledim anne. Burası İstanbul Ayşe yenge. Öyle senin köyüne benzemez. İnekler, koyunlar, keçiler, koca koca memeler.
Güzel konuş. Dumkov patlatırım ben seni.
Aa, nein Davut, nein. Güzel güzel konuşalım.
Söyletmesin o da Ulviye.
Anneciğim bu akşam Cenap amcalarda davet var. Katil Bey amcayla eseri geleceklermiş tablolarını almaya.
Sana ne bundan?
Ben de gideceğim.
Çocuklar gidemez öyle yerlere tek başına.
Ben çocuk değilim.
Yumurtaları salamları löp löp götürürken çocuktur ama.
Bakın biz gittikten sonra bir yere kıpırdamayın. Duydunuz mu?
Buradayız baba, duyduk.
Hadi enişte, tarihi bir olaya imza atıyorsun yine bugün. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne sırıtıyorsun öyle iblis?
Kim sırıtıyor baba?
Sırıtırlar Halil Bey. Abim ne söylese bunlara dalga konusu. Hele o bodur. Bunları azdıran o işte.
Kırarım boynuzunu iblis. Hissen kadar konuş.
Tövbe, ne yaptık şimdi Halil Bey?
Sus, cevap verme.
Ayıptır aslanım, ayıp.
İftihar etmeniz, gurur duymanız lazım babanızla. Koskoca şehir kuruyor adam, şehir.
Kes sen de propagandayı Hüseyin. Saydın mı? Bitti mi Sultan Hanım?
Bitti bitti aman. Çenelerinden doğru dürüst sayamadım ki. Al.
Neyse yolda sayarız.
Maşallah kısa günün kârı enişte. Nereden baksam bir 50-60 var.
Gözün mü kaldı iblis? Çevir başını.
Heh, kasada 4 milyon 500 var Halil Bey. Yeter mi?
Yeter yeter. Mal gelmeyecek ki. Geç kasaya bakayım. Geç şöyle. 4 milyon 500. Say. Akşama kuruş kuruş hesabını isterim.
Vermiyor muyuz baba? Hadi rahat ol.
Hadi enişte, yolumuz uzun.
Güle güle.
İnsan bir hayır diler aslanım.
Diler mi onlar?
Hayırlı olsun.
Ya yarım ağızla. Hadi abi. İnşallah şu iş olur da utanırlar yaptıklarından.
Gel enişte gel. Buyur.
8, 2 daha 10. Elde var 1. 2, 6 daha.
Ne yapıyor babam içeride?
Hesap yapıyor tertip. Bütün paramı çekeceğim, görür o.
Çek tertip. Gir içeri iste. Vur yumruğunu masaya.
Vurmazsam en az 250-300 milyon alacağım var tertip.
Ne yapacaksın o parayla?
Bayramda 2 kere mektebe giderim. Burama geldi. 46 yaşındayız. Bir karımız olmadı tertip.
Benim de yok. Ben de isteyeceğim. Uyutuyor bizi devamlı. Başka ne yapacaksın?
Gecekondu yapacağım tertip. Halil şehrin yanında.
Halil şehrin neresi?
Hüseyin abi biliyor. Ta 3. köprünün oradaymış.
Al tertip. Babam bizi uyutuyor. Gir içeriye.
İsteyeceğim. Elektriği de bedava bağlatırız diyor Hüseyin abi. Takıyormuş tele bir tane kanca.
O ne güzel. Evin olunca karın da olur. Gir içeri hemen iste. Arkandayım.
İsteyeceğim. Yetti burama geldi. Para yok, karı yok.
Tamam tertip, gir içeri. Hadi iste dedim. Bak hadi yürü.
Ne yapıyorsunuz orada hayırsızlar? 26, 6 daha, 32.
Tamam tertip.
Amca.
Ne var hayırsız? 7 daha, 18.
Amca.
Görüyorsun hesap yapıyoruz. Ne istiyorsun yine?
Paramı istiyorum amca.
Ha? Ne parası?
Birikmişlerimi istiyorum amca. 300 milyona yakın alacağım var senden.
Ne yapacaksın o parayla?
50 milyonuyla mektebe giderim amca.
Ha? Mektep mi?
Anla işte amca, Galata'ya falan.
Tüh, ahlaksız. Nasıl konuşuyorsun sen öyle amcanla?
Konuşurum amca. Yetti, tak etti burama geldi karısızlık.
Tüh, Allah cezanı versin.
250'sini de Hüseyin abiye vereceğim amca.
Tüh eşek kafalı.
Ah!
Bak hala konuşuyor. Kim verdi bu akılları sana?
Tertip verdi amca.
Halis gel buraya. Sen verdin ha? Gel buraya.
Ya bana döveceksin.
Döveceğim. Buraya gel.
Ya vallahi ben bir şey söylemedim.
Sus. Yemin etme gebertirim.
O söyledi amca.
Sus geberteceğim seni de.
Ah!
Sana buraya gel diyorum. Bak çok fena yapacağım. Halis gel buraya diyorum.
Bereket versin. Hey maşallah bakla var, semizotu var.
Adem abi babam peşinde dövecek. Sakla beni.
Olmaz oğlum onu tertip. Hani nerede baban?
Geliyor dövecek.
Yok aslanım gelen giden. Rüya mı görüyorsun?
Geliyor Adem abi. Yakalarsa mahvoldum ben. Dilek burada mı?
Burada içeride.
Ha o beni saklar.
Bana bak bir numara çevirmiyorsun yine inşallah.
Ne numarası Adem abi? Dilek! Kurtar beni Dilek! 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 Özür dilerim hanımefendi.
Bu ne be aman? Deli misin nesin?
Arkadaş arkadaş özür dileriz. Ne oluyor tertip? Bu ne heyecan böyle?
Sakla beni Dilek. Babam peşimde. Sopayı aldı geliyor dövecek.
Hani nerede baban? Ben göremiyorum.
Geliyor Dilek. Peşimde. Sakla beni. Al kucağına.
Tertip şimdi bir dayak da benden yiyeceksin. Rahat dur.
Rahatım böyle Dilek. Senin kollarında.
Tertip.
Maşallah şirketler işçiden soruluyor artık. Ne güzel iştahar ediyoruz.
İkramiye mi dediniz?
Ben demiyorum da efendim arkadaşlar. Malum bayram tatili uzun bu sefer.
Bakalım bir hesap yapalım da.
Tabii efendim yapalım.
Oh neyse bitti.
Ergun Bey çıktı. Demet al kızım şunları. Bitti mi?
Bitti Ergun Bey. İkramiye ile ilgili bir şey konuştunuz mu?
Konuştuk. Şevket Bey de Velat Hazretleri'ne havale etti. Zaten ne zaman bir işi başlatmak istese hep öyle yapar.
Cem Bey ne diyor?
Ne diyecek kanal? Yandık biz bu adam elinden. Yandık vallahi yandık. İşçi düşmanı kazıklı voyvoda.
Tövbe ne kelime müdürüm affedersin.
Gitme başımdan işine bak sen.
Vermiyor mu?
Bakacakmış para durumuna.
Eyvah.
Bunun önüne kimseyi düşürmesin Allah. İnletir vallahi inletir. Kendileri 5 yıldızlı otellere gidiyorlar ama.
Sana ne müdürüm affedersin. İstediği yere gider patron, adam patron.
Defol git başımdan patlamış ya.
Ağzını topla sıkıveririm gırtlağını. Uşak sensin. Geberttim seni şimdi oraya.
Katil! Tutun şunu üstüme geliyor.
Bırak tutun. Geberteceğim şimdi. Tutun şunu.
Tut, tut Bülent.
Tut şunu. Bırak.
Abbas abi olmaz öyle şey.
Babam kurbanım sana bırak affedersin. Bırak geberteyim şunu. Gebert.
Gelme üstüme. Katil! Öldürüyorlar.
Abbas efendi. Durun
Ya Abbas efendi. Ne oluyor Ergun? Üstüme yürü efendim baksana şuna gırtlağımı sıkıyor.
Aa, ne ayıp Abbas Efendi.
Şşş, babam kurbanım sana. Bırak, bırak öldüreyim şunu.
Dur.
Geldik mi Hüseyin?
Geldik enişte geldik. <laughs>
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Vallahi aynen Amerikalıların Mars'a indiği gibi indin enişte. Hayırlı uğurlu olsun.
Ana pek ıssızmış buraları be abi. Şuracıkta adamı boğsalar kimsenin ruhu bile duymaz.
Kız şimdi moralini bozmasana gelir gelmez şuraya eniştemin. Böyle mi kalacak buraları salak?
O nasıl söz iblis?
Hayır enişte, anlamadan dinlemeden konuşuyor hemen. Ne olacak buralar 3 sene sonra biliyor musun sen? Triplex villalar, hepsi bahçeli, havuzlu. Böyle tenis bahçeleri, yüzme havuzları, alışveriş merkezleri.
Biz nerede oturacağız peki abi?
Siz şurada, şehir merkezinden ayrı. Eniştem kafasını dinleyecek. Üçüncü köprüye şöyle kuş bakışı.
Hadi inşallah. Köprü nerede?
Hı? Köprü mü dedin?
Ha?
Köprü.
Ha köprü.
Onun daha nereden geçeceği henüz belli değil.
Kimin bu arazi Hüseyin?
Kimin olacak enişte? Allah'ın toprağı, hazine malı. Vereceğiz projemizi bakanlığa, yatıracağız teminat akçemizi, 2 ayda alacağız kredimizi, teşviğimizi.
Bizim gücümüz yetmez buna.
Bozma moralini enişte, aracımız sağlam. Vereceğiz birkaç kuruş, mimarımız da var. Proje hazır, bizi bekliyorlar.
Sen de her şeye hayır deme be Halil Bey. Dinle adamı biraz.
Hı? Benim eniştem sağlam adımını atar her işe. Yaş tahtaya basmaz öyle.
Asmam.
Gel eniştem gel, ver elini bana. Bak şehrin merkezi orası. Bas, bas mübarek ayağına malının üstüne. Sen de tut kız eniştemi.
Heh.
Yokuş mu ineceğiz Hüseyin?
Şöyle 2 adım bir şey değil mi enişte? Gel gel. Sıkı tuttun mu kız? Hadi gel enişte.
Tuttum tuttum.
Aa!
Ah. Ay her tarafım sızlıyor.
Aa! Benim de kız şu dirseklerim, dizlerim. Of.
Ya ben ne diyeyim? Ah, ellerine sağlık kızım.
Geçmiş olsun. Bir şey değil de baba. Söylemeyeyim diyorum ama.
Söyle söyle. Hasta bakıcı bozuntusu. Buldun ya bizi böyle elsiz ayaksız, çenen açılır şimdi.
Kız şimdi sırası mı kavganın, nizanın? Canımızla uğraşıyoruz şurada.
Söyleyeceğim tabii.
Bak şimdi zorla beni konuşturuyor. Ne gözü doymaz insanlarmışsınız be. Sizin neyinize Halil şehir malil şehir.
Kapatın şu konuyu. Kaldırmayın beni yerimden.
Ah anam. Rahat durmuyor ki yılan kızın. Sensin aç gözlü.
Tüh! Allah senin cezanı versin. Sensin yılan. Yalan mı doymuyor gözünüz?
Ah anam. Kadın defol git başımızdan. Şu halimizle kavgaya mı geldin sen?
Kaldırmayın beni yerimden. Kapatın şu konuyu dedim.
Her tarafım yanıyor. Cahil cahil konuşma sen de bacım. Bittiği zaman ne olacak biliyor musun o Halil şehir?
Tövbeler olsun. Mahsus mu yapıyorsun iblis? Halil şehir deme bana, kıracağım boynuzunu.
Zorla laf istiyor ama bu da enişte.
Bak hala konuşuyor iblis.
Gelir gelmez soktun nifak kadına yol, yılan gibi.
Sensin yılan. Hay o Halil şehir başınızı yesin inşallah.
Sen öyle Halil şehir Malil şehir diye hor görme bacım ha.
Sana Halil şehir yok demedim mi iblis?
Aa, enişte.
Afiyet şeker olsun efendim. Nasıl, beğendiniz mi şarabınızı?
Pek güzelmiş evladım. Kesene bereket. Rahmetli de çok severdi.
Nur içinde yatsın. Belli efendim, belli. Hayat fışkırıyor gözlerinden, baksanıza.
Bundan sonra ayağımın altına ipek halı döşeseler gitmem o uyuzların evine efendim.
Ne lüzumu var efendim? Kim oluyor onlar?
Kiracı parçaları.
Evet, ne güzel söylediniz. Bakın biz böyle biz bize ne kadar mutluyuz. Ne işimiz var o haydutla, seviyesiz eseriyle falan.
Muhatap bile olmam bundan sonra. Resimleri de bir şeye benzemiyor zaten.
Berbat efendim, berbat. Şişirmiş adam. Bir de şu nur yüzlü kayınvalidemin resmine bakın. Şu zarafete. Öpeceğim. Melek, vallahi melek.
Başka şarabımız var mı evladım? Ayırdınız mı Rüknettin'e de?
Aa, tövbe yarabbi. Rüknettin'e mi dedi efendim?
Evet efendim. Ruknettin'e.
Kafayı buldu herhalde.